Merhaba arkadaşlar. Evet, sessiz, sedasız, olaysız bir şekilde mahalli seçimler son buldu. Kazanan adayları da tebrik etmek gerekir. İnşallah onlar da vatana, millete hayırlı işler yaparlar. Evet, borsamız seçimlerin sonrasında bir hayli volatil inişler, çıkışlar ciddi anlamda piyasayı sarsmış durumda. Önceki yılın Nisan ayında peki neler olmuş diye baktığımızda şöyle Midas'ın sayfasından, getmidas.com'un sayfasından karıştırırken önceki yılın Nisan ayında kazandıran şirketler. İşte dönem dönem böyle sert düşüşler, arkasından sert yükselişler, toparlanmalar gelebildiği gibi aylık, yıllık istatistikler de önemli. Önceki yılın Nisan ayında hangi şirketler daha çok kazandırmış? Burada da güzel bir yazı derlemişler. İşte borsanın iniş çıkışlarla dolu olduğundan bahsedilmiş. Yılın son çeyreğinde mesela taahhüt, yazılım ve teknoloji şirketleri çok daha güçlü bilançolar açıklamasından kaynaklı hareketli olabiliyorlar. Bunun da performansı olumlu yansıyabiliyor. İşte bu örnekten yola çıkarak da işte dönemsel olarak hangi şirketlerin daha çok prim yaptıklarıyla ilgili de bir çalışma olmuş. Onunla ilgili size şöyle genel bir anlamda tek tek yazıyı okumaya gerek yok. Okumak isteyenler, daha böyle geniş bilgi almak isteyenler Getmidas'ın sayfasından, getmidas.com'dan gerekli bilgilere ulaşabilirler. Bizler şöyle bakalım. Toplam 9 şirket incelemeye alınan tarih aralığında sonra halka arz olmuş olmaları nedeniyle çalışma kapsamına dahil edilmemiş şirketler var. Hesaplaya alınmamıştır denilmiş. 23 Mart'ında alfa yaratan ilk 20 şirketin ve getirileri bunlar nelermiş bir bakalım. Alfa Solar Enerji Nisan ayını, geçen yılın Nisan ayını %22'lik gibi %22,75 primle kapatmış. Coca-Cola yine %15,61, Borusan %14,95, Şok Marketler %14,70, Akçansa 11,86, Türk Traktör 11,40. Yine Kua Granit 11,36 ile kapatmış ve Çan 2 Termik Santral 11,06, Enerjisa %9,33, Eczacıbaşı 9,7, Mia Teknoloji 8,23 geçen senenin Nisan'ında. Evet, Türk Hava Yolları endeksi sırtlayan şirketlerden bir tanesi. Türk Hava Yolları da %7,85 gibi bir prim üretmiş ve Doğuş Otomotiv'de 7,41. Arkasından Konya Çimento geliyor 6,37, Bobet geliyor 6,13, Ve Garanti Bankası 5.78 ve Karsan 5.20, BİM mağazalar %5 yine, Migros %4.12, Borusan'da yani Borusan Yatırım Pazarlama, Borusan'ın bir kendisi var, bir de yatırım pazarlama şirketi var, 3.95 şeklinde. Pozitif ayrışan şirketler içerisinde sektörel dağılımın homojen olduğu izleniyor denilmiş. Burada dikkat çeken istatistikler de önemli. Onlara da bir bakalım. 31 şirket pozitif getiri sağlamışken 60 şirket negatif fiyatlama göstermiş Nisan ayında. Endekse görece alfa yaratan 43 şirket içinde 31 şirket pozitif getiriyle ayrışırken 12 şirket ise endeksin %4.05'lik düşüşüne kıyasla daha az düşüş göstermiştir. Evet, bu çalışmalardan hangi çıkarımlarda bulunabiliriz diye de final olarak yalnızca bu çalışmalardan yola çıkarak geçen yılın aynı zaman diliminde verilere bakıp benzer getiriler oluşması yönündeki bakış açısı kesinlikle yanıltıcı ve sağlıksız olacaktır. Bu uyarıyı zaten yapmak da gerekir. Bu geçen yılın Nisan ayına ait veriler. Yine aynı Nisan ayında aynı şirketlerin aynı şekilde performans göstermesi zaten beklenemez. Belki üzerinde gösterir, belki altında kalır ama mesele bu yılın ne olacağından ziyade, yani bu Nisan'ın ne olacağından ziyade geçmiş yılı incelemek. Bu çalışmanın amacı dönemsel anlamda ön plana çıkan sektör ve şirketleri tespit ederek bilgi sahibi olmaktır. Yani dönem dönem kimi şirketlerin ön plana çıkacağının üzerine kesinlikle bir vurgu yapılmış. İşte kimi işte yazın denir ki havacılık sektörü çok hareketli olacağı için hisseler de hareketli olabilir diye düşünülür, değil mi? Bir videonun başında da söyledik. İşte yazılım, taahhüt, GYO gibi şirketler yıl sonu çok daha yüksek miktarda bilanço açıklayacakları için, çünkü daha çok yılın sonunda böyle tahsilatlar olduğu için diye belki de öyle de düşünebilir. Yani bu anlamda işte sözü de uzatmayalım. Hangi şirketlerin hangi dönemde dönemsel olarak daha çok prim yaptığı yahut da daha güçlü performans gösterdiği, güçlü bilanço açıkladığının üzerine kafa yorduğunuzda dönem dönem bazı şirketlerin ön plana çıktığını görebilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.